Aziz dostlarım, bugün birçok kimsenin zihnini işgal eden Hz. Mehdi ne zaman gelecek konusuna temas edeceğiz. Büyük Şafii alimlerinden İbn Hacer Mekki el-Heytemi El-Kavlül Muhtasar fi Alamati el-Mehdi el-Muntazar adıyla kıymetli bir kitap yazmıştır. Burada birçok hadis-i şerife temas ediyor ve 200 kadar da Hz. Mehdi'nin alametini sayıyor. Mehdi, şöyle kısa bir tarif yapacak olursak, kıyamete yakın geleceği Peygamber Efendimiz tarafından haber verilen ve İslamiyet'i ve adaleti yeryüzüne hakim kılacak olan mübarek zattır. Bilindiği gibi dünyaya dört kişi hakim olmuştur. Bunlardan ikisi mümin, ikisi kafir idi. Mümin olanlar İskender Zülkarneyn ile Süleyman Aleyhisselam, kafir olanlar da Nemrut ile Buhtu Nasar idi. İşte beşincisi de Hazreti Mehdi olacak. Bir hadis-i şerifte yeryüzünü küfür kaplamadıkça ve her yerde küfür ve kafirlik yayılmadıkça Hazreti Mehdi gelmez buyurulmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte Mehdi ile müjdelenmiş olun. Mehdi Kureyş kabilesinden ve benim ehl-i beytimden biridir. O insanların ihtilaf içinde oldukları ve içtimai sarsıntılar içinde bulundukları bir zamanda çıkar. Mehdi daha önce zulüm ve cevr ve eziyet ile dolu olan dünyayı adalet ile ve insafla doldurur. Diğer bir hadis-i şerifte Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacaktır. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir, sözünü dinleyiniz diyecektir. Büyük alimlerden Ahmet Zeyni Dahlan rahmetullahi aleyh bu konuda şunları söylüyor. Beklenilen Mehdi Hazreti Fatıma'nın soyundan olacaktır. Mekke'de ortaya çıkacaktır. O zaman Müslümanlar halifesiz olacaktır. O istemediği halde zor ile halife yapılacaktır. Ortaya çıkacağı zaman yaşı ve ömrü kesin olarak bildirilmiş değildir. İbn Hacer Mekki rahmetullahi aleyh ise şunları söylemiştir. Allahu Teala İslamiyet'i nasıl Resulullah Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem başlatmışsa Hazreti Mehdi ile sona erdirecektir. Sayıları Bedir gazasında bulunan Eshab-ı Kiram kadar olan bir grup insan Hazreti Mehdi'ye biat edecek, emre girecek ve her zalim onun karşısında mağlup olacaktır. Zamanı son derece imrenilecek bir şekilde adaletle dolacaktır. Hemen burada İmam Tirmizi'den ve Ebu Nuaym'dan da iki hadis-i şerif naklederek sözümüzü toparlamaya çalışalım.
Kıyamet kopmadan önce Allahu Teala benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Ondan önce dünya zulümle dolu iken onun zamanında adaletle dolar. Tirmizi. Mehdi'nin başının hizasında bir bulut olacak. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir, sözünü dinleyin diyecektir. Ebu Naim. Şimdi gelelim merak edilen konuya. Hazreti Mehdi ne zaman gelecek? Kıyamet ne zaman kopacak? İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Ahmet Faruk Serhendi Hazretleri ikinci bin yılının müceddidi. 1034 yılında vefat ettiğine göre, senede 1440 olduğuna göre 4 asırdır onun hükümleri geçerli. Daha 6 asır var. Üçüncü bin yılının müceddidinin Hazreti Mehdi olacağını İmam Rabbani ifade buyuruyor. O halde daha en az bir 600 sene var. Tabi kıyametin ne zaman kopacağını Allah-u Teala kimseye bildirmemiştir. Ayet-i kerimelerden bahsettik. Geçen bir konuşmamızda bu konuya temas etmiştik. Şimdi tekraren belirtelim ki Allah-u Teala'dan başka bir kimse kıyameti ne zaman kopacağını bilemez. Ama bu içtihatlara bakılacak olursa yani en az bir daha 600 sene olduğu ortada. O bakımdan tedirgin olmaya lüzum yok. İnsanları telaşeye sevk etmeye lüzum yok. İnsanların zihinlerini karıştırmamak lazım. Bugün sizlere veda ediyoruz. İnşallah başka bir sohbette tekrar buluşmayı ümit ediyoruz.